Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Bodrumspor maçındayız. Galatasaray Bodrumspor 2-0 mağlup etti. Şimdi taraftarlara maç hakkında yorumlarını soracağız. İyi geçmeden önce videolara küfürleri sansürlemiyoruz sizin isteğiniz üzerinize. O yüzden sakın bizden dolayı bir şey yok. Kim ne söylerse anında yayınlıyoruz aynı şekilde. İyi seyirler.
Öncelikle büyük Galatasaray taraftarına birbirlerinin üzerine işemedikleri için teşekkür ediyorum. Birbirlerinin üzerine. Biz kültürün simgesiyiz. Biz Galatasaray'ız. Öyle birbirimizin üstüne işemeyiz Fenerbahçe gibi.
Teşekkür ederim abi.
Adalet Galatasaray.
Akşam eve gideceğim abi. Acun Ilıcalı'nın kanalına katılmasını bekleyeceğim. Canlı yayına gelsin. Bu Mourinho Prensi hakkında da konuşsun. Nasıl yendiğimizi onunla konuşsun. Hakem hakemi yok, yapı da yok. Bitti hepsi.
Yalısını yapısını federasyonu üst üste koyup şampiyon olacağız.
Davinson Sanchez olmayan kazanamaz.
Sapladı. Tebrik ederim galibiyet için. Ne düşünüyorsunuz?
5 maçımız kaldı. 5 maç sonra bütün dünyayı dursa da fark etmez. 5 maçı kazanırsak şampiyonuz. Bu kadar basit. Yani Fenerbahçe'nin isterse 8-0 10-0 kazansın. Hiç önemli değil. Bizim
Bu yıl götünde yırtsa şampiyon olacak. Ali Koç boşuna kendini yırtma. Acun sen de git Survivor'ını yap amına koyayım. Gelme bir daha buraya. Fener'in ta anasını.
Fenerbahçe maçından önce biz maç oynuyoruz. Niye Fenerbahçe bizden önce hiçbir hafta maç yapamıyor? Son iki haftadır hep biz önce oynuyoruz. Niye? Tamam kupa maçı var ama belki Fener oynasın Cuma günü. Biz niye oynayalım kardeşim? Babalarını yendik, kardeşlerini yendik bugün. Gördü herkes.
Okan! Okan geliyoruz diyen. Neyse sövmeyeceğim sana.
Yapı var dediler, bariz gördüler. Yapı mapı yok. Bugün Galatasaray'ın iki penaltısını da vermediler. Bakalım Acun Ali Koç nasıl ağlayacak bugün?
Mayıslar bizimdir. Mayıs yaklaştıkça Galatasaray'ın güçlendiği oyunu görüyorsunuz. Mayıslar bizimdir.
Teşekkür ederim. Evet.
Kıbrıs'tan geliyor kızım.
Abi kucağa kaldırman lazım. Hadi. Evet çok kısa alalım. Hoş geldiniz.
En büyük.
Hoş bulduk.
Cimbom. En büyük.
Cimbom.
Şampiyon.
Cimbom.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kucağına.
En büyük.
Cimbom.
Aferin.
Abi şampiyon Galatasaray. Mayıslar bizimdir. Acun'un anasını sikeyim.
Ali Koç'tan daha çok şampiyonluğu var. Ali Koç'tan daha çok şampiyonluğu var.
Biz bu sene şampiyon olacağız. İnanıyoruz. 25. şampiyonluğunda 5. yıldız takacağız.
Allah Jose Moraes kurtaramadı onları. Buradan daha vermeyeceğiz zaten.
Zor deplasmanları var Galatasaray'ın. Var mı çekindiğiniz bir deplasman?
Biz iki maçımızı daha alalım iş bitti. Son dört maça bakmıyorum ben. İki maçımızı daha alalım iş bitti. Teker yeniyoruz herkesi. Yapıyı bitiriyoruz. Bu kadar yani. Doğru.
Son bir şey Fener ağlama.
Teşekkür ederim.
Mayıslar yaklaştı. Bugün daha erken bitirebilirdik maçı. Torreira'nın <laughs> atmış olduğu golden sonra daha çok fırsat bulduk. Yine boş kalelere kaçırdık. Maçın gideceğini düşündük. 1-0 uzun süre gittiği için maçın gideceğini düşündük. Ama neyse ki korkulan olmadı. Temiz bir galibiyet aldık. Güzel bir oyun aldık. Mayıslar yaklaşıyor. Çakma 5. yıldız değil, gerçek 5. yıldız yükleniyor. Şampiyon Galatasaray aldı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Abi, güzel oyun, güzel galibiyet. Mayıs yaklaşıyor. Biz de geliyoruz.
Kısacası koyduk, geçtik, devam ediyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Var mı yorumunuz?
Aa, iyi oynadık ama Barış artık izlemek istemiyoruz yani. 80 dakika oynadı, hiçbir şey de yapmadı. O kadar artık oynatma şu Barış'ı ya. Sürekli top kaybı yapıyor. Başka bir şey yaptığı yok.
Teşekkür ederim hocam. Hanımefendi.
Bizim ilk maçımızdı. Abla kardeş geldik. Çok mutluyuz. Şampiyon Galatasaray.
11 kişi kalenin önüne barikat çekmek de olmuyor. Diğer yedeklerle birlikte 22 kişi çeksinler, hiç önemli değil. Fener maçında olduğu gibi yedeklerle bize çıksalardı kimin gerçekten güçlü, kimin gerçekten güçsüz olduklarını bildiklerinden dolayı onlara yedek, bize az çıktılar. 5. yıldız alacağız.
Teşekkür ederim.
Çok mutluyuz. Şampiyon Cimbom.
Ali Koç Başkan, Galatasaray şampiyon.
90 dakika boyunca mükemmel futbol, mükemmel oyunla tek kale oynadık. Galibiyeti hak ettik. Böyle güzel futbolla oynamaya devam edersek her zaman şampiyonluğun en büyük favorisi biziz. Bu sene de şampiyonluğu kucaklayacağız inşallah. 25. şampiyonluğumuzu inşallah.
Ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Farklı bir konuya değineceğim. Bu arkadaşım benim birinci sınıftan beri kardeşim. Koyu bir Fenerbahçeliydi. Bugün ilk defa Rams Park'a gelene kadar. Hayır bir dakika, ciddi söylüyorum.
Başarılar
Maçın 5. dakikasında abi bizim stat hiç böyle değil dedi. Yani çok konuşuyorlar. Yok 10 yıl Galatasaray şampiyon olmasa yarısı da olmaz bilmem ne. Sen konuş, sen anlat gel.
Abi, başarılar.
Sen ne düşünüyorsun?
Objektif Fener'den dinlesinler.
Güzel, beğendim tribünü. Başarılar diliyorum. Fazla da bir
Bu sene ne şansınız var mı sizce? 3 puan var.
3-4 puan var.
Bir daha eksik maç var.
Yani hala bitmiş değil ama çok az yani. %10 falan şansımız var. Bakalım, Osimhen olmasa olurdu. Ama Osimhen olduğu için zor.
Maç için İzmir'den geldik. Çok güzel kadroyla çıktı. İlk 11'imiz çok güzeldi. Güzel top çevirdik ama başlarda biraz böyle nasıl desem kötü oynadık ama sonradan toparladık. Frankowski abi, öncelikle küfür etmek istemiyorum abi. Frankowski artık ilk 11 oynatmasın ya da değiştirecekse de değiştirmesin abi. Berkan da zaten torpilli çıkıyor. Ya boş değişim yapıyor bence. Sen ne düşünüyorsun?
Benim sürekli söyleyeceğim bir şey var. Icardi seni çok özledik.
Apo piçtir piç kalacak, Türkiye Türk Türk kalacak.
Hocam teşekkür ederim hocam. Tebrik ederim. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok iyi bir maçtı. Çok beğendiğimiz bir performans olmasa da yine de 3 puan aldık. Önemli olan da buydu zaten. Osimhen'imiz gol atamadı ne yazık ki. Gol krallığına yarışıyor ama olsun. Torreira da attı, Davinson da attı. İyi bir 3 puan aldık. İnşallah da bu sene sonu şampiyon olacağız. Fenerbahçe'de bir puan kaybı yaşarsa daha da mutlu olacağız. Ve bu sene şampiyon bitirmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Var mı?
Yani şimdi ben İspanya'dan geliyorum, Madrid'den. Morata orada İspanya'nın kaptanı olarak Galatasaray'da oynaması beni çok gururlandırıyor İspanya'da bir Galatasaraylı olarak. Tabii şimdi Osimhen de gol atamadı.
Evet hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi galibiyetin iki tane ana başlığı var. Bir tanesi Davinson Sanchez. Diğeri zaten biliyorsun Karınca. Lucas Torreira hayatımda gördüğüm en iyi top oynadı. Galatasaray'dan bir 5 yıl 10 yıl daha tüm bizim kendi teknik ekibimize söylüyorum. Adamı hiç bırakmayalım. Çünkü Davinson kadar, Torreira kadar oynayan bir futbolcu görürlerse gelsinler.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle şampiyonluktur. İnşallah geliyoruz ya. Gümbür gümbür.
Teşekkür ederim.
Galatasaray bu sene de şampiyon. Ben Fenerbahçeliyim. Yeğenim için geldim. O yüzden
Peki Fenerbahçe'de ışık göremiyor musun?
Yok abi. İnşallah bir gün düzeleceğiz.
Teşekkür ederim.
O sene Galatasaray.
Teşekkür.
En büyük Cimbom.
En büyük.
İspanya'dan geldiler Galatasaray maçı için.
En büyük. Her zaman, her yerde. En büyük Cimbom.
Vallahi Fenerli kardeşlerimize üzülüyoruz. Tamam mı? İnşallah bir 3-5 sene sonra şampiyon olurlar.
En büyük Cimbom, başka büyük yoktur.
Ali Başkan selamlar saygılar. <laughs> Reisimizden özür diliyorum ama yine kaybettik.
Abi çok güzel bir maçtı. Uzun zamandır maça gelemiyordum. Çok yani mutlu oldum geldiğime. Tüm takımı tebrik ediyorum.
Peki 3 puan fark seni tedirgin ediyor mu?
Evet ediyor, onu düşündüm ben. Fenerbahçe'nin maç daha kaybetmeyeceğini, puan bırakmayacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın böyle iyi oynarsa, yani daha iyi oynaması gerekiyor tabii ki ama böyle oynamaya devam ederse, her maçı alırsa şampiyon olacağımızı düşünüyorum kesin.
Her zaman her yerde en büyük Cimbom. Başka büyük yok.
Hocam 3 puan fark var. Tedirgin oluyor musunuz hiç Fenerbahçe?
Hiç tedirgin yok. Galatasaray şampiyonluk modunu açtı. Kalan 5-5-6 maçımız falan var. İnşallah hepsini alıp şampiyon olacağız. Zaten Galatasaray'ın en sevdiği, bugüne kadar böyle bir bu zamana kadar hiç böyle bu durumda şampiyonluğu vermedi. Bundan sonra şampiyonluğu alacağız. Ama parasıyla değil bu iş. Böyle emekle, alın teriyle olacak iş. Anlatabildim mi? Öyle lagaluyla falan olacak iş değil. Her zaman her yerde en büyük Cimbom. Başka büyük yok.
Teşekkür ederiz. Galatasaray kaldığı yerden devam ediyor. Mola bitti. Fragman da bitti. Film daha yeni başlıyor. Mayıs ayına adım adım giriyoruz. Mayıs'ı Galatasaraylar çok iyi bilir. Diğerleri de malum camialar da çok iyi bilir. Mayıslar bizimdir. Galatasaray şimdiden adım adım kutlu yürüyüşe başlamıştır. Kimse heveslenmesin, hesapta yapmasın. Meşaleleri yakın, şampiyonluk yakın. 45 dakikayı açıp izlesinler. Yatan Taylan Antalyalı mı, kaleci mi yattı, oyuncular mı yattı, hepsine baksınlar bir. Sahadaki mücadeleyi izlesinler, yorumları öyle yapsınlar.
Teşekkür ederim
Yani bu Galatasaray'dan 3 tane golden Taylan Antalyalı mı koruyacaktı, kurtaracaktı? Bir de bir düşünsünler. Galatasaray adım adım geliyor. Onlar bahane aramaya devam etsin.
Müthişti. Çok iyi oynadı bu gece. Davinson'un Torreira da müthişti. Özellikle de Barış Alper çok çalım attı. Çok hızlı geldi. Şampiyon olacağız. İnanıyorum. Kimse haber çıkartmasın.
Teşekkür ederim. Evet hocam, tebrik ederim.
Tebrikler, sağ olun. İnandık şampiyonluğu.
Çocuklarımla geldim. 3-5-2 Fener'e oyna Bodrum. Galatasaray 4-6-0. Olay bu.
Peki 3 puan fark var Fenerbahçe'yle. Bir tedirginlik var mı?
3 artı yok. Biz önümüze bakıyoruz. Biz önümüze bakıyoruz. Biz önümüze bakıyoruz. Arkaya bakmıyoruz. Önümüze bakıyoruz. Şampiyon olacağız.
Yorumları. Galatasaray galibiyetlerine galibiyet katmaya devam ediyor. Fenerbahçe'de bu saatten sonra bize rakip makip değil.
2-0 değil 5-0 da biterdi. Bodrum kümeye diyoruz. Bodrum kümeye! Bodrum kümeye!
Abi çok güzel oynadık. Osimhen'i tebrik ediyorum. Çok iyi oyuncu. Daha iyi olacağız inşallah. Şampiyonuz.
3 puan fark var Fenerbahçe.
Bu sene şampiyonuz. Mayıslar bizim. Yapacak bir şey yok yani.
Sizin var mı bir şey hocam?
Osimhen diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Bugün gol atmamış olabilir ama Osimhen olmasaydı sıkıntı yaşardık. Biz seve seve bir şampiyon olduk.
Valla Galatasaray diyorum, Osimhen diyorum, Morata diyorum, başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim.
En büyük cimbom. Ben çok güzel bir maçtı. Puan almamız da çok iyiydi. Ama bu maç bambaşka olmalıydı. Daha çok gol atmamız lazımdı. Ama
3 puan fark kapatılır. Hiç sorun değil. Yani 3 bu 6 da olur, 7 de olur. Ama şu bir gerçek, Galatasaray iyi top oynuyor. Galatasaray iyi oyun oynuyor. Bu iyi oyununu sürdürdüğü takdirde ne olursa olsun şampiyonluk kaçınılmaz. 5. yıldız geliyor. Bütün camiaya hayırlı uğurlu olsun. Bu takımı öyle durduracak kolay kolay bir takım yok. Zaten olmadığını da gösteriyor.
Bizim de gitti. Yapı Spor'a koyacağız. Koyduk bile. Ve bu sene Galatasaray şampiyon.
Teşekkür ederim. Var mı hocam düşünceniz? Puan farkı 3. Bir tedirginlik var mı?
Vallahi her maçı kazanacağız. Ben onu söyleyeyim.
Yapı Spor. Yapı Spor.
Yapı kazanacak, yapı.
Çok iyi. Fener bu sene şampiyon olamayacak. Hiçbir zamanda olamayacak. Son sözüm budur.
Teşekkür ederim.